KRİPTO NABIZ kanalından yeni bir haber videosundan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Ripple'ın yerel tokeni XRP, piyasa değerindeki artışla birlikte yeniden küresel ölçekte en büyük 100 varlık arasına girdi. Toplam değeri 185 milyar dolara ulaşan XRP, 94. sırada yer alıyor. Bu yükseliş yaşanırken lider kripto para Bitcoin gümüş karşısında gerileyerek 8. sıraya indi. Ethereum ise ilk 20 varlık arasına girmeye oldukça yakın bir konumda yer alıyor. XRP, 23 Ağustos'ta 99. sıradan listeye girmişti. Ancak piyasanın genel düşüşünden etkilenerek 3,02 dolardan 2,70 dolara geriledi ve sıralamadan çıkmıştı. Son haftada toparlanma ivmesiyle token fiyatı %10 artarak 3,10 dolara yükseldi. Dünkü 3,20 dolarlık dirençten dönmesine rağmen piyasa değeri 185 milyar dolara ulaştı. Böylece Citigroup, Xiaomi ve Airbus gibi devleri geride bıraktı. Önünde ise Verizon, Shopify, Commonwealth Bank ve Uber gibi şirketler bulunuyor. Bitcoin gümüş rekabeti. Bitcoin, yıllar içindeki güçlü performansıyla uzun süredir ilk 10'da yer alıyor. Bir dönem gümüşü ve Amazon'u geçerek 5. sırayı zorlasa da özellikle değerli metalin yükselişiyle geri adım attı. Şu anda Bitcoin'in piyasa değeri 2,3 trilyon dolar. Gümüş 2,4 trilyon dolarla bir basamak yukarıda konumlanıyor. Altın ise yaklaşık 25 trilyon dolarla zirvedeki yerini koruyor. Ethereum'da hızlı yükselişiyle 22. sıraya kadar çıktı. Mastercard ve Netflix'i geride bırakan ETH, Visa ve Tencent'in hemen arkasında bulunuyor. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.